Evet, şimdi çocuklar rakamların niçin var olduğunu konuştuk. Ne dedik? Rakamlar birer işarettir. Ben onları kalemimin ucunda kullanıp yazarak sayılara dönüştürüyorum dedim. Rakamın tek başına hiçbir çokluğu ifade etme gibi bir amacı yok. Tek görevi kullanılarak sayıların oluşturulması. Şimdi rakamla sayı arasındaki farkı görmek istiyorum. Şimdi rakamlar ne dedik? Birer işaret, sembol. Sadece sayıları oluşturmak için kullanılıyor dedik. Bunu yazalım. Sayıları oluşturmak için kullanılır. Örnek bakalım bir tane sayıları nasıl oluşturuyoruz? Mesela karışık 2-3 tane rakam veriyorum. 3, 0 ve 5. Bu rakamları kullanarak sayılar oluşturalım. Bu rakamları kullanarak oluşturacağımız sayıları yazalım. Şimdi aşağıya. Küçükten büyüğe de sıralayabiliriz. 3, 0, 5. Bunların hepsi rakam dediğim zaman birer işaret, bir büyüklüğü, küçüklüğü yok ama sayıya dönüştüklerinde. Örneğin hepsini tabakta 3 tabağım var. O tabaktaki elma sayıları olsun bunların. En az elma sayısı hangisi olacak? Tabii ki 0. Sonra ondan bir fazla olan 3 elmam. Ondan daha fazla olan 5 elmam. Ne demiştik sayıları oluşturmak için? 0, 3 ve 5 sayılarını oluşturdum. Bunlarla farklı başka hangi sayıları oluşturabilirim? Ne demiştik? Biz şu an bir basamaklı ve iki basamaklı sayılarla çalışacağız. Ne yaparım? İki rakamı bir arada kullanarak 3 rakamını aldım. 0 rakamını aldım. Ortaya 30 sayısı çıktı. 3 rakamını aldım. 5 rakamını aldım. Ortaya 35 sayısı çıktı. Bu kez 5 rakamını alalım. Yanına 0 rakamını aldım. Ortaya 50 sayısı çıktı. Yine tekrar 5 rakamını alıyorum. Yanına da 3 rakamını alıyorum. 53 sayısını oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu işaretleri istediğim gibi yerlerini değiştirerek, istediğim gibi yazarak birbirinden farklı sayılar oluşturdum. Rakamın tek görevi bu. Alıyorum, istediğim gibi yerleştirerek sayılar oluşturuyorum. Sayılara gelelim bu sefer. Sayılar ne işe yarıyor demiştik. Matematikte işlem yapıyoruz. Matematiğin temeli işlemler ve her işlemde biz ne yapıyoruz? Toplama, çıkarma, ilerleyen dönemlerde çarpma yapmaya başlayacağız, bölme yapmaya başlayacağız. Veya ne yapıyoruz? Elimizle, karışımızla masanın uzun kenarını ölçüyoruz. Ve nasıl ifade ediyoruz? Mesela 5 karış diyoruz. Onda da yine sayıyı kullanıyoruz. Yani sayı matematiksel işlemlerin yapılması için var.
Ayrıca ne demiştik? Bize verilen bir çokluğun miktarını biz sayıyla ifade ediyoruz. Tabakta kaç elma var dendiğinde ne diyorsun? 5 elma. Bu elmanın miktarı. Veya kaç kilogram ağırlığındasın diyorum. İşte öğretmenim 35 kilogram olmuşum diyorsun. Bu senin ağırlığının miktarı. Boyunu soruyorum. 130 santimetreydim. Şimdi annem ölçtü. 5 ayda 140 santimetre olmuşum diyorsun. Boyunun uzunluğunu, boyunun miktarını da bana ifade etmek için ne yapıyorsun sen? Sayı kullanıyorsun. Yani sayı çeşitli miktarları belirtmek amacıyla kullanılıyor. Matematiksel işlemlerde de kullanıyoruz dedik. Ve biz sayılar, mesela rakamlar kullanılarak sayılar oluşur dedik değil mi? Rakamlarımız neydi? Sıfırdan başlayıp 9'a kadar gidiyordu. Rakam bölümümüze bunu yazalım şimdi. Evet. Rakamlar ne dedik? Sıfırdan başlar 9'a kadar gider. Bir saniye onları yazalım hemen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarımız. Sonra ne demiştik? Rakamları kullanarak sayıları ortaya çıkarıyoruz. Ben tek başına 0 rakamını kullanarak ne yaparım? 0 sayısını oluşturabilirim. Buraya da sayılar diyelim. Aynı şekilde ne yapacağım? Bir rakamını aldım, bir kitap aldım derken kitabın sayısını belirttim. Sıfırı nasıl gösteriyoruz biz? Mesela matematik dersinde bunu hep işliyoruz değil mi? İki tane tabak koyuyorlar önümüze. Birinde 3 elma var, birinde hiç yok. Size diyorum ki tabaklardaki elma sayılarını bana söyler misin? Ne diyorsun? Bu tabakta 3 elma var. Elmaların sayısı 3. Bu tabakta hiç elma yok. Sayısı ne diyorum? Bana ne diyorsun o zaman? 0 diyorsun. Yani 0 da yok görünse de aslında miktar bildiriyor. Evet, 2 rakamını aldım. 2 sayısını oluşturdum. İşte eve 2 yeni sandalye aldık derken sandalyelerin sayısını ifade ettim. 3 işaretini aldım. 3 bir rakamdır, yani bir işarettir dedik. Onu aldım. Sayı oluşturuyorum. Yeni 3 kitap aldım diyorum. Ondan sonra geçiyorum. 4 rakamını alıyorum. Yine oluşturuyorum. Değil mi? Örneğin 4 fındık yedim. Fındığın sayısı. 5 rakamını aldım. 5 soru çözdüm dediğimde çözdüğüm soruların sayısını belirttim. 6 rakamını alıyorum. 6 yumurta kırmalısın dediğimde yumurtaların sayısını söylüyorum. 7 rakamını aldım.
7 sayfa okudum bugün derken okuduğum sayfaların toplam sayısı neymiş? 7. 8 işaretini alıyorum. Şu şekilde çiziyorum ve 8 sorum var daha çözülecek dediğimde ne diyorum? Artık bu bir sayıya dönüşmüş oluyor. Soruların sayısını gösteriyor bana. 9'u aldım. Bugün sınıfta 9 arkadaş vardık dediğimde sınıftaki öğrencilerin toplam sayısını ifade etmiş oluyorum. Yani bu bize neyi gösteriyor çocuklar? Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde yazılan işaretlerdir. Ben bu işaretleri alıp herhangi bir nesnenin sayısını, miktarını belirtmek için kullandığımda onlar artık neye dönüşüyorlar? Sayıya dönüşüyorlar. Yani 0'dan 9'a kadar olan ifadeler hem rakam hem de miktar belirtmeye başladığı andan itibaren de sayıdır.